Herkese merhaba. İnanır mısınız, bu videoyu tam 3. defa çekiyorum. Diğer ikisindeyken, benim gidiyorum şu anda, pardon kameranın sallanması için. Diğer ikisinde şarjım bittiğinden dolayı videoları kaydedemedi aptal iPhone. Sanırım benim bataryamla alakalı bir sorun var ya da burası gerçekten çok soğuk. Batarya dayanmıyor. Kabloyla dolanmaktan bir hal oldum. Neyse. Konuya dönecek olursak, daha önceki videolarda, yani kaydedilmeyen videolarda kaldığım otelden buraya nasıl ulaşımı sağlayabilirsinizden bahsettim. Hızlıca onlardan bahsedeyim. Artık 3. defa yaptığımda sıkıldım. 102 numaralı otelde kalıyorum. Buraya gelmek için havaalanından shuttle kullanabilirsiniz. Tek yön shuttle 75 kron. Dönüş biletiyle alırsanız 120 krona alabiliyorsunuz. Dönüş bileti aldığınız biletin, yani shuttle kullanmanın aldığınız biletin bir yıllık süresi varmış. İstediğiniz zaman dönebilirsiniz. Şu anda Norveç'in Svalbard adasındayız. Burası en yakın anakaraya yaklaşık 1500 kilometre uzaklıkta. Kuzey Kutbu'nu ise 1300 kilometre uzaklıkta. Yani buradan yaklaşık 1300 kilometre kuzeye doğru yürürseniz, yüzerseniz, uçarsanız neyse Kuzey Kutbu'nda 90. Kuzey Meridyenine paraleline varabiliyorsunuz. Burası Norveç'e bağlı. Zamanında Sovyetlerinmiş, Almanlar gelmiş, işler yapmışlar falan filan. Şu anda Norveç'e bağlı. Buraya gelmek için herhangi bir vize falan gerekmiyor. Fakat Oslo üzerinden ve Tromsø üzerinden uçuşlar olduğundan dolayı illaki vize almanız gerekiyor. Ama burada şey yapmanız için vizeye ihtiyacınız yok. Şehir yaklaşık 2000 tane insandan oluşuyor. Bunların yaklaşık 250 tanesi öğrenci. Yani 18 yaşından altında. Bunlar okuyorlar. Onun dışında yine kameram error veriyor ama. Onun dışında burada birçok aktiviteye katılabilirsiniz. En başında City State turlar var burada. Yani şehri geziyorlar size otobüsle. 2 saat sürüyor bu tur ve birçok yere de götürüyor. Bazı yerlerin önünde duruyorsunuz, fotoğraf çekiyorsunuz. Otobüsteki amca devamlı anlatıyor ve bilgi veriyor ve gerçekten de doyurucu bilgiler veriyor. Hatta kendisinin tabiriyle şöyle dedi. Yani hani ben de isterdim ki burada bir işte mimariden, tarihten falan bahsedeyim ama yani gördüğünüz gibi herhangi bir mimarimiz falan yok diyordu. Ama gerçekten doyurucu bilgiler veriyor ve keyifli bir 2 saat geçiriyorsunuz. Kesinlikle öneririm. 345 kronluk bir fiyatı var. Fiyatı aldatmasın sizi, 300, 150 TL'ye falan geliyor. Bugün itibariyle 130-140 TL'ye geliyor. 2 Mart 2017 tarihi itibariyle. Bence yapılır.
Onun dışında tabii ki gönlünüz isterse kar motor bisikletlerine binip buzul mağaralarında tırmanış yapabilir veya işte kömür madenlerine girebilirsiniz. Böyle şeyler, böyle aktiviteler de içeride var. Kuzey ışıkları konusuna gelirsek de burası kuzey ışıklarını görmek için çok iyi bir mekan değil. Öncelikle bunu söyleyeyim çünkü buranın havası genelde kapalı oluyor. Ve kuzey ışıkları aktiviteleri burada pek fazla görünmüyor. Hatta bugün otobüsteki amcayla konuştuğumuzda, yani bize rehberlik yapan amcayla konuştuğumuzda o da aynı şeyi söylemişti. Yani bu sene gördüğümüz kuzey ışığı dün akşamkiydi diyor. Onun dışında biz bu sene çok da kuvvetli kuzey ışığı görmedik diyor. O yüzden kuzey ışıkları için gelmek istiyorsanız buraya bence gelmeyin. Tromsø'ya gidin. Ama ya benim amacım Kuzey Kutbu'na gitmek, Kuzey Kutbu'nu görmek falan diyorsanız bence gelin bir görün derim. Ölmeden görülmesi gereken yerlerin başında geliyor. Onun dışında şöyle etrafı göstereyim size. Ben tam karşıdan geldim. Karşıda evlerin olduğu yer benim otelimin olduğu yer. Yaklaşık 15 dakikadır yürüyorum. Şehir merkezine bir 15 dakikalık mesafe kaldı. Şu tepede gördüğünüz hala kapatılmış kömür madenlerinden bir tanesi. Coğrafi olarak baktığınız zaman iki dağ arasında, hatta karşıdaki de dağ sayarsak üç dağ arasında sıkışmış bir şehir burası. Hatta denizin de oluşturduğu bir körfez var. Körfezin iç tarafında kalıyor şehir. Yani tam deniz kıyısına doğru sıralanmış, oluşmuş bir şehir. Çok enteresan bir coğrafyası var. Yani yolda yürürken bir anda fok görebiliyorsunuz. Bir anda geyik görebiliyorsunuz. Daha kutup ayısı görmedim ama belki kutup ayısı bile görebilirsiniz ama otobüs şoförünün söylediğine göre kutup ayıları genelde iç taraflarda veya işte kalıyorlarmış ve insanlar buna korkuyorlarmış. Pek fazla insanların falan yokmuş dedim. Hatta hani anlatırken çok şeyler olduğunu söyledim. Yıldırım çarparak ölme olasılığı bir kutup ayısının saldırma olasılığından daha fazla demiştim. Onun dışında burada ölmek yasak. Yani ölebiliyorsunuz tabii ki de geçen bir senedir ölen olmamış. Öldüğünüz zaman da şimdi onun toprakla ilgili bir durum var. Şimdi aklımda kalmadı da buranın toprağındaki bir olaydan dolayı, yani soğuma olayından dolayı burada ceset çürümüyor. O sebepten dolayı da burada öldüğünüz zaman gömülmüyorsunuz. Alıyorlar, gönderiyorlar sizi işte en yakın ada olan Norveç'e. Oraya gömülüyorsunuz. Onun dışında otel, kaldığım otel 102 numaralı otel. Adını 102 diye zaten yazarsanız görürsünüz. Ki kardeşim de buraya bir tane bilgilendirme notu da koyar otelin adını. Şu anda şu solda gördüğünüz otel. Pardon, otel diyorum, okul. Longyearbyen Skole. Yanındaki yeşil bina ise spa, yüzme havuzu, hamam gibi bir yermiş.
Ondan sonracığıma otele 350 TL gibi para verdim. Fiyatını bence karşılıyor. Odalar çok küçük ama olsun yani sonuçta Norveç, Svalbard'sınız. Burayla ilgili şöyle bir enteresan bilgi vermek istiyorum size. Burası Oslo'dan ucuz. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl olur ya, hani burası sonuçta haftada 2 gün Norveç'ten gelen gemilerin bıraktığı yiyeceklerle dönen bir ülke. Burada vergi yok. Enteresan bir şekilde. Yani Norveç'in Oslo'da Coop Market'te kutu kolaya 12-13 kron verirken burada 5-6 kron alabiliyorsunuz. Bu da çok ilginç bir durum. Onun dışında burada her isteyen yaşayabiliyor. Sadece 3 şart istiyorlar. Burada sürekli çalışacak bir işinizin olması, paranızın olması ve burada bir evinizin olması. Eğer bunların üçünü sağlıyorsanız burada yaşayabiliyorsunuz. Birçok da çift gördüm. Tek, çift. Yani gelmişler burada 6 aydır, 1 yıldır yaşıyorlar falan filan. Yani enteresan tabii ki, yani farklı bir macera olsa gerek. Ben şimdi şehir merkezine doğru gidiyorum. İşte hediyelik mediyelik falan bakacağım. Bir akşamleyin odamda kalan bir Belçikalı çocuk spagetti yapmıştı. Ben de onlara bugün fish burger yapmayı düşünüyorum. İşte turistler yerde turist onlarla fotoğraf çekiyorlar. Onun dışında aktaracaklarım bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Her ne kadar sürçülisan ettiysem de affola. Gerçekten soğuk bir hava, yani düşünemiyor insan, saçma sapan da konuşmuş olabilirim. Özür diliyorum. O yüzden şimdilik hepinize izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.